Evet gençler. Selamun aleyküm. Şimdi uzun zamandır elime almıyorum üzerine. Ama lüzumu üzerine birinci dereceden bir bilinmeyenle denklem tanımını yapacağız. Şimdi bizim öğrendiğimiz şimdiye kadar neydi? Mesela basamak çözüm demiştik. Mesela neydi? 7x5 işte diyelim bu sayı 785'e eşitse x nedir dediniz? Hop 8 ile x'e eşlediniz. Veyahut 7AB sayısı işte 798'e eşitse A buradan nedir? B buradan ne olabilir? Gibisinden tanımlar yapmıştık. Doğru mu? Buraya kadar bunlar basamak çözümlemeydi bakın. Bunu gördünüz. Burayı gördünüz. Bunu şey sanmayın. Şu an gireceğimiz konuyla aynı sanmayın. Şu an işimiz denklem çözümü. Denklem nedir? İki tane tarafın birbirine denk veya eşit olması. Ne gibi? Örnek veriyorum, bir insan işte ne yapmak istiyor? Evlenmek istiyor. Doğru mu? Evlenmek istiyorsa kız olsun. Saç yaptım. Ne lazım? Bir eş adayı lazım değil mi? Doğru mu? Evlenmek için bir erkek lazım. Yani bu durumda kızımız X olsa sallıyorum. Bir adayımız bu denkliği oluşturur. Doğru mu? İki kızımız olsa kız kız diyelim. Ne lazım? 2E ya da EE. Buradan tanımla mesela 2K eşittir 2E dersem siz buradan anlamanız gereken nedir? K yerine 1 yazdığınızda 2 kişi anlamına gelir. E yerine 1 yazdığınızda ne olur? 2 erkek anlamına gelir. Mesela ben desem ki 2K kız 6E var. Ve bunların sayısı, burası kız olsun, tamam mı? Burası erkek olsun. Desem ki kızların sayısı erkeklerin sayısına eşit bu durumda. Kızların sayısı erkeklerin sayısına eşitse şimdi 2K 6E'ye nasıl eşit olabilir? Buna biz denklem diyoruz. Denklemde ne yapıyoruz? Tarafları birbirine eşitliyoruz. Nasıl eşitlersiniz tarafları? Şöyle eşitlersiniz. Bir dakika bir yudum alayım çayımdan. Şu şekilde eşitliyorsunuz. 2K'nın 6'ya eşit olabilmesi için mantıken bunlar birbirinin katı olmalı. Doğru mu? EBOB EKOK'ta veya asal çarpanlarda gördük kat dediğimiz. Desem ki ben bu K'ya 6, E'ye de 2 desem, 2 bunlar çarpım durumunda. 2K 6E dediğimiz şey aslında arada çarpım vardır. 2K yani 2 ile 6'yı çarptığında ne gelir cevap? 12. 6 ile 2'yi çarptığında cevap ne gelir? 12. Buradan aslında anlatmak istediğimiz mevzu nedir biliyor musunuz? Anlatmak istediğimiz mevzu denklik. Yani birbirine eşit durumları yakalama, oran orantı mevzusu. Oran orantı mevzusuna da zaten ileride geçeceğiz ama yani şu andan bir kulak dolgunluğu olsun. Ben şimdi size tekrardan soruyorum. 7x dediğim sayı, örnek veriyorum 5y'ye eşit olsa x ve y burada nedir dediğimde siz bana burada ne demelisiniz? Oran mantığıyla diyeceksiniz ki hocam bu taraf 5, bu taraf 7. Ben bunları eşitlemek için burayı 5, burayı 7 ile çarparım. 7 çarpı 5'ten ve 5 çarpı 7'den aynı sonucu elde ederim. 35, 35.
Düz mantık, oran mantığıyla konuştuğun zaman mesela burayı 5 ile değil de diyelim ki 10 ile çarpıyorum. Siliyorum buraları. Eşitlik değil mi mevzumuz? Burayı 10 ile çarpsam burayı kaçla çarpmam lazım? 14 ile. Niye? Az önce ben burayı 7 ile çarpmıştım. Burayı şöyle yazalım hatta. Ben burayı 5 ile çarpmıştım. Burayı 7 ile çarpmıştım. Oran korunsun diye. Peki şu an 10 ile çarpıp 14 ile çarpsam oran bozulur mu? Veya 15 ile çarpıp 21 ile çarpsam ya da 20 ile çarpıp 28 ile çarpsam oran bozulur mu? Bakalım. 7 kere 5 35. En baştan alıyorum. Şöyle bir çizeyim. 7 çarpı 5 eşittir 5 çarpı 7. Aynısı mı? Baktığın zaman şurası 35, şurası 35 ediyor. Doğru mu? Eşitlik sağlandı mı? Sağlandı. Şimdi 7 çarpı 10 diyelim. Eşittir 5 çarpı 14. Doğru mu? 7 çarpı 10 kaça eşit oldu? 70. 5 çarpı 14. 5 kere 10 50 desek 4 defa daha var 70. Sağladı mı? Sağladı. Hadi bir sonraki aşamaya gelelim. 7 çarpı 15 eşittir 5 çarpı 21. 6 kere 15 desen 90. 7. defayı çarptın 105. Doğru mu? 5 kere 20 desen 100. Bir tane daha 5 koydun 105. Eşitlik sağlandı mı? Sağlandı. 20'ye bakalım. 7 kere 20 ve 5 kere 28. 7 kere 20 140 yapar. Doğru mu? 5 kere 20 desen 100 yapar. 8 kere 5 40 yapar. 100 artı 40'tan 140 yapar. Eşitlik bozuldu mu? Bozulmadı. Demek ki o zaman mantıken şunu anlamamız gerekiyor mu bizim? Ben burayı eşitlemek için en küçük birim olaraktan 5 ve 7'yi verdiğimde bu oran sağlanır. Doğru mu? Aynı zamanda 5'in katlarını aldığın zaman ama tabii birbirini sağlayacak katlar. 5'in katı ne? 10. 7'nin 2 katı. Mesela 5'in 2 katını aldıysan 7'nin de 2 katını alıyorsun. 5'in 3 katını aldıysan 7'nin de 3 katını alıyorsun. Doğru mu? 5'in 4 katını aldıysan çok karışmasın ama 7'nin de 4 katını alıyorsun. Bu şekilde denklemi bir şekilde sağlayıp bırakıyorsun. Anladık mı denklemi? Denklem budur. Bu saatten sonra böyle 7 kalemim açmamışız. Bir dakika. Bu saatten sonra şöyle bir terim gördüğünüzde mesela 3x artı 5 eşittir 7x ne olsun? Atalım karşıya. Eksi 1 olsun ya da artı 1 olsun. Tamam. Böyle bir terim gördüğünde 3x baktım burada, 7x burada. Senin yapman gereken olay şu. Neyse orası işaretlendi, birazdan kapatırım. Kalemi kapatmak zorunda kalmayalım. X'lerin 7x ile 3x'i aynı tarafa toplayacaksın. Bakacaksın hangisi işine gelirse. Küçük olanı büyük tarafa atalım. Sonra sabit sayı. 1 ile 5 7 sabit sayı değil mi? Bu sabit sayıları da bir tarafa toplayacaksın. Ben 1'i bu tarafa atmayı düşünüyorum. 3x'i bu tarafa. 1'i bu tarafa atarsam artı 1 öbür tarafa ne diye geçer? Eksi olarak geçer. 5 eksi 1 olarak. Doğru mu?
7x buradaydı zaten. 3x'i karşıya attım, ne oldu? Eksi 3x olarak karşıya geçti. 5 eksi 1'den 4. Buradan 7x'ten 3 tane x çıkarırsam 7 tane x'ten 3 tane x çıkarmış olacağım. Bunlar hep çarpım durumunda, tamam mı? Yani 7 tane x'ten 3 tane x çıkarıyorum. Ne geliyor? 4x. Doğru mu? 4x eşitmiş 4. O zaman dedim ki her iki tarafı 4'e bölersem ben 4 4'ü yani aynı sayıyı aynı sayıya bölersem cevap ne gelir? 1. Buradan 4'ler birbirini götürürse x ne çıkar? 1. Doğru mu? Sen bunu kafadan gördüğünden 4 eşittir 4x'e x'e 1 desem cevap sağlanır da diyebilirsin. Veya burada işlem yaparken işte örnek veriyorum, x'e değer vererekten de cevaba gidebilirsin. Hatta buraları silelim. Ha, doğru olan benim bu yaptığım uzun çözüm. Böyle size keklik gibi soru vermezler. Onu söyleyeyim. Şimdi şuna bakalım. X yerine 1 koyalım bakalım denklemi sağlıyor mu? Doğru mu? Biz 1 bulduk. Denklemi sağlayıp sağlamadığına bakacağız. Yazdım 1'i. 3 artı 5 oldu. Doğru mu? 3 çarpı 1. Gün yazalım. 3 çarpı 1. Çarpım durumu ne diye? X gördüğüm her yere 1 yazdım. Artı 5. 7 çarpı 1 artı 1. Doğru mu? 3 çarpı 1'den 3 artı 5 geldi. 7 çarpı 1'den 7 geldi. Artı 1 var sağında. Artı 1 bu artı 1 bu arada. Tamam mı? Ne oldu burası? 8. 7 artı 1'den 8. Eşitlik sağlandı mı? Sağlandı. Görmüş olduğunuz gibi birinci derecenin denklemlerde aslında mevzumuz denkliğin ne olduğunu bilmek. Bu kadar basit. Gelelim şimdi birinci dereceden denklemlerin tanımına. Neyse şu an her zamanki gibi bizim PDF'ci amcaoğlu düzgün çalışmıyor. Neyse onun önemi yok. Mavi kalsın sağ taraf. Konuya geçelim. Konuya geçemedik. Boşluğa tıklayalım bir tane. Oldu süper. Örnek 1. M bir gerçek sayı olmak üzere x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenle şöyle bir denklem verilmiş. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır demiş. Tamam. Şimdi birinci derece, ikinci derece dediğimiz olay nedir? Bakın şimdi. X sayısı üzerine bakıyorsun, tamam mı? Mesela ne olsun? Şöyle tabirleyelim. Üslü sayıları ilkokuldan hatırlarsınız. Mesela bu 2 üzeri 1. Doğru mu? Bu 2 üzeri 2. Bu 2 üzeri 3. Bu 2 üzeri 4. Bu şu demek. 2'nin bir defa çarp. Bu 2 çarpı 2 demek. Doğru mu? Bu 3 tane 2'yi yan yana çarp demek. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. Devam edersin keza 2 çarpı 2 çarpı 2'den 16. Doğru mu? Bununla bunu çarparsın 4. Sonra bu ikisini de çarp 4. 4 çarpı 4'ten 16 gibi. Ne oldu? Bu x'in birinci kuvveti, bu ikinci kuvveti ya da karesi. Bu üçüncü kuvveti ya da küpü, bu dördüncü kuvveti. Doğru mu? O zaman ben x üzeri 1 dediğimde x ne oldu? Birinci derece. Doğru mu? X kare dediğimde yani x üzeri 2 ikinci derece. X küp üçüncü derece. Keza böyle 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 x üzeri 1500 1500. derece. Anladınız mı?
Bunun tanımı da budur. Tamam. Şimdi o zaman mantıken şunu diyeceğiz. Bizim konumuz ne? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem tanımı. Konumuz neye? M bir gerçek sayıymış bu arada. Gerçek sayı dediğimizde ne diyoruz? M elemandır R. Yani tüm sayıları sağlıyor anlamına gelir. X değişkenine bağlıymış ve birinci dereceden denklemmiş. Birinci dereceden denklemse o zaman şunu demeniz lazım bana. Hocam burada x kareli ifade olamaz. Niye olamaz? Olamaz'ı da şöyle yapayım. Şöyle üstünü çizelim. Çünkü birinci derecedenmiş. Eğer x kareli ifade olursa bu denklem ikinci dereceden olur. Peki hocam konunun içinde x var. Bu birinci derecenin ama x kare de var. Hangisine göre bakarsın derecenin ne olduğuna. Şöyle karar veriyoruz ona da. Denklemi yazdım. Sallıyorum şu an. 3x 5 artı 7x 4 artı x artı 5 eşittir. Bla bla bla. Çok önemli yok eşitliğin tarafının şimdilik. Ya da eşitlik de olsun tarafında. O da 7 olsun. Bu denklem kaçıncı dereceden dediğimde bu da polinomların konusudur arkadaşlar. En büyük ifadenin üstündeki değer neyse, mesela bu ne? 5. Doğru mu? En büyük 5 şu an burada. 5 var, 4 var. Burası 1. Burası zaten x üzeri 0 demek. Burada görünmeyen x üzeri 0 var. X üzeri 0 eşittir. Bir sayının 0. kuvveti 1'e eşittir. Yani 1000 üzeri 0 da 1'e eşittir. Doğru mu? Ya da x üzeri 0 1. Y üzeri 0 1. Sayının ne olduğunun hiçbir önemi yok. Eğer bir sayının 0. kuvvetini alıyorsan o sayı 1'e eşittir. Sabit sayı dediğimiz mesela 5, 4, 3, 2 gibi bir sayıda veya 9, 10, 1000 gibi sayılar. Böyle denklemin içinde veriliyorsa bunun yanında görünmeyen bir x üzeri 0 vardır. Binomda da açarız bu konuları ama 10. sınıf konuları. Bu x üzeri 0 aslında 1'e eşit olduğu için yazılmaz. Çünkü 1 çarpmanın etkisiz elemanıdır. Doğru mu? 1 çarpmanın etkisiz elemanı olduğu için yazmazsın. Çünkü 5 çarpı 1 5'tir. Bunun yerine bir şey yazmana gerek var mı? Direkt 5 yazsan da aynı şey. Denklemde bu kolaylığı sağlıyor bize her zaman için. Sıkıntı yaratmaz size. O yüzden burada görünmeyen x üzeri 0 var dediğim olayı anlamış olmanızı umut ediyorum. Ne dedik burası? 5 üzeri x üzeri 5. Önündeki sayının hiçbir önemi yok. 7 daha büyük falan demeyin. Önemli olan x üzeri 5. Niye mesela 7'nin önemi yok? Şundan dolayı önemi yok. Bak şimdi. Sallıyorum ki x birden farklı bir değer. X eşit değil 1. X diyelim 2. Tamam mı? Bak şimdi. X 2 ise 3 çarpı 2 üzeri 5 artı 7 çarpı 2 üzeri 4 artı 2 çarpı 5. Pardon, artı var arada yine. Hep ikileri yazdığım için şey oldu. Şimdi 2'de pek belki çok bir şey fark edemeyeceksiniz ama bu sayı büyüdükçe farkını anlayacaksınız. Ne gibi? Şimdi 2 üzeri 5 32 değil mi? Doğru mu? 2 üzeri 4 kaç? 16. Dikkat ettin mi? Bak bu bunun neredeyse 2 katı tam.
Yani derecenin burada mesela 32 ile 3'ü çarptığında 96 gelebilir. 7 ile 16 çarptığında 70, 7 kere 6 42, 102 gibi bir sayı yapıyor. Bak 2'de kurtarmadı. Ama ben bu sayıyı 3 yapsaydım. Şimdi bak. 3 üzeri 5 nasıl bir sayı? 3'ün karesi 9, 3'ün küpü 21, işte 3'ün 4. kuvveti 81. Bir sonraki adet 81 çarpı 3 desek 243. Yani burası 243, burası 81. Bak sayının ne kadar büyüdüğünün farkında mısın? Ben bunu 5. dereceden alsam oho nerelere gider? Doğru mu? Ha, demek ki yani burada denklemlerde önemli olan şey neymiş? İlla ki istisnalar var. Örnek veriyorum, sen buraya x yerine 1 yazdığında hiçbir önemi olmayacak. Hepsi 1 zaten hocam diyeceksin, geçeceksin. O zaman bir değişiklik olacak mı? Olmayacak. Ama bu sayı büyüdükçe x üzeri tarzı ifadelerde ne oluyor? Sayı gitgide çok muazzam bir şekilde büyüyor. Yani şöyle bir grafik çizecek olursam, ilk çizgiyi pek çekemiyorum ama hep fareden yararlanırsam. Heh. Normalde grafik böyle geliyorsa x üzeri 5'te grafik böyle gelir. Bakın. Çok hızlı iner, çok hızlı yükselir. Anladınız mı? Böyle hop diye yukarı dikilir. Ama bu sayı mesela küçüldükçe böyle ağır ağır yuvarlak yuvarlak bir desen çizer. Anlatabildim umarım. Yani demek istediğim şuydu. Denklemin kaçıncı dereceden olduğuna x'in üzerinde, yani değişken neyse x de olabilir, y de olabilir. İlla x'e takılmayın. Bu y de olabilir. Hiç sorun değil. En büyük ifade neyse orada onun en üstündeki üslü ifade neyse o bizim derecemizdir. Tamam mı? Biraz sarpa sardı gibi oldu çok üstünde durunca ama çözdükçe açılacak. Neyse soruya geldim. X değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenle şöyle bir denklem verilmiş. Sağlayan x değeri kaçtır diye sormuş. Kaçıncı dereceden demiş? Birinci dereceden. M de bir gerçek sayıymış. Birinci dereceden dediğine göre o zaman burada şunu demeniz lazım. Hocam x'li ifade olabilir. X kareli ifade olmaması lazım. Doğru mu? O zaman bizim bunu götürmemiz lazım. Nasıl götürürüz? Hocam ya x'e 0 vereceğiz. Buraya 0 verirsem o zaman burada birinci dereceden ifade de kaybolur. O zaman hocam önünü sıfırlayalım. Olur. Süper olur. M artı 3 eşittir 0 dersin. Eksi 3'ü karşıya atarsan ne olur? Eksi 3. O zaman m yerine eksi 3 yazar mısın? Yazarsın. M yerine eksi 3 yazdığında m yerine eksi 3, gelin şu tarafa boşluğumuz var, kullanalım. M yerine eksi 3 yazdığında eksi 3 artı 3 çarpı x kare. Ne oldu burada? Burası 0 olduğu için komple gitti. Doğru mu? Peki burasına da eksi 3 yazmak zorunda mısın? Çünkü m'ye eksi 3 buldun. Evet. O zaman yazalım. Eksi 4 mü oldu? Eksi 3 eksi 1 daha. Eksi 4. Parantezi kapat. X'i koy. Eşittir 8 dedin. Şu an ne oldu aslında burası? Bak ne oldu? Eksi 4x aynı şey. Arada çarpı var. Eşittir 8. Her iki tarafı eksi 4'e bölelim.
Çünkü x'i yalnız veya x'i tek başına bırakmamız lazım. Eksi 4'e eksi 4'e böldün. Ne oldu? X kaldı. 8'i eksi 4'e böldün. Artı ile eksinin birbirine bölümünden eksi. 8'i 4'e bölersen 2. Yani x eşittir eksi 2 ifadesi bulunur. Denklemi de inceleyebilirsiniz arkadaşlar şöyle. Güzel bir şekilde okuyun, inceleyin, yazın. Anlaşılmıştır umarım. Bir de şunu okuyalım. A eşit değil 0 ve A ve B birer gerçek sayı olmak üzere AX artı B eşittir 0 denklemi birinci dereceden bir bilinmeyen denklem denir. Bunlar çok karşınıza çıkacak arkadaşlar. AX artı B tarzında. Bak biz buna birinci dereceden denklem diyoruz. Peki size ikinci dereceden denklemi de hemen bir çıtlatayım. Bak şimdi. Sadece bu tanımdan ibaret. Başka bir şey değil. A sıfırdan eşit değil. Niye sıfıra eşit değil? Birinci dereceden olabilmesi için buranın sıfır olmaması lazım. A giderse, A sıfır olursa ne olur? Bu direkt B eşittir 0. Yani bu x üzeri sıfırıncı dereceden bir denklem olur. Doğru mu? İkinci dereceden denklemi de hemen böyle bir çıtlatayım. Stil hiç değişmiyor arkadaşlar. Hatta üçü de kendiniz de yazarsınız ama pardon. Bakın stil hiç değişmiyor. A, B, C bunlar nedir biliyor musunuz? Katsayıdır. Katsayılar da öylesine verilmiş ifadeler. Yani ben bunu yerine A yerine 7 ile yazsam aynı ifadeyi sağlayacak. Gördüğünüz gibi A, B, C, D diye arttıra arttıra gidiyorum. Dördüncü dereceden yazdığımda siz yazarsınız. E de gelir işin sonuna. Sadece yeri kayar. 10. sınıfa geçtiğinizde çok daha net bunları öğreneceksiniz. Gelelim ikinci soruya. Şimdiden biz bir temel atalım. Bunlarla haşır neşir olalım. 10. sınıfta zorluk çekmeyelim. A bir gerçek sayı olmak üzere x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli A artı 1x A eksi 1y eşittir 4 denklemin çözüm kümesini bulun. Şimdi çözüm kümesini bulun diyor. ÇK diyoruz biz buna. Çözüm kümesini bulduğumuzda her bulduğumuz çözüm kümesini getirip yerine yazıp sağlayıp sağlamadığına bakacağız. Tamam mı? Az önce ben x yerine 1 yazdım, sağladığını gördünüz değil mi? Aynı bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bizim burada asıl anlamamız gerekenlere bakacağız. A bir gerçek sayı. Doğru mu? A her şey olabilir. X değişkenine bağlı. X değişkenine bağlıymış arkadaşlar. O zaman y'nin bizim için çok bir önemi yok. Y burada sıradan bir sabit eleman. Birinci dereceden bir bilinmeyenli. Doğru mu? Birinci dereceden bir bilinmeyen. Sadece bir tane bilinmeyen lazım bize. O zaman çözüm kümesini bulunuz demiş. Bulalım. Şimdi y'ye bağlı olmadığı için bizim bu y'den kurtulmamız lazım mı? Evet. O zaman burayı sıfırlayalım. A eksi 1'i 0 eşleyelim. A buradan 1 gelir. Doğru mu? Çok güzel. A1 ise burada yerine yazalım. A1 yazdı. 1 artı 1'den 2. Parantez içinde yazmama gerek yok artık. Siz biliyorsunuz. Artı 1 yerine 1 koydum. A yerine 1 koydum pardon. Ne oldu? 1 eksi 1'den 0. Yani bura gitti. Ne oldu o zaman burası? 2x eşittir 4 oldu. X eşittir ne olur? Her iki tarafı 2'ye bölersen x eşittir 2 olur. Sıkıntı var mı?
Tamamdır, bu kadar. X'i yalnız bırakılır falan filan gibisinden bir açıklama var burada. Basit yoldan bulman için de şunu diyor işlem sana. Diyor ki önce denklemi kur, denklemi bul. Denklemi bulduk zaten. Biz ne bulduk? Denklemi şöyle bir şey bulduk zaten. X eşittir 4. İşte bu sayı diyor ax artı b formunda olsa mesela 3x eksi 5 eşittir. 2 olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun. 1 olsun. Burada diyor denklemin kökünü bulmak için diyor yapman gereken şudur diyor. Biz bu 3'e a diyoruz. Buna da b diyoruz. Tamam mı? Bak a karşılıyor değil mi? Bak tam karşısı. Sallıyorum 0 diyelim. Biri karşılamadı ama sıkıntı yapmayın. Yani demek istediğimiz olay bu, o değil. Eksi b bölü a, yani b'nin eksilisini alıyorsun. Eksi 5 ise eksilisini aldığında artı 5'e döner. Doğru mu? 5 bölü 3 dersin. Mantıken. Doğru mu? Ama buranın da 0 olması lazım o mantıkta. O zaman sağlar. 0'da ise sağlamaz. Ben sana sağlayan bir denklem verdim. Her iki taraf da 0 olursa sıkıntı yok. Şimdi diyelim ki 3x eksi 5 eşittir 0. Burada sen bunun kökünü bulmak için ne yaparsın? Önce bir denklemin kökünü bulalım. 5'i karşıya atarsın, doğru mu? X'i yalnız bırakırsın. 5 karşıya gitti. Artı 5 olarak geçti. Her iki tarafı da 3'e bölersin. Ne oldu? 3'ler gitti. X eşittir 5 bölü 3 kaldı. Bu sadeleşmez. Bu şekilde kalır. Doğru mu? Bunun diyor sana kısa yolunu söyleyeyim diyor. Kısa yolunu da şöyle söylüyor. Diyor ki B'nin ters işaretlisini al. Eksi B bölü A alacaksın ya, bak şurası. Ters işaretlisini aldın. Eksi B idi. Ne oldu? Artı B, yani eksi B idi. Pardon. Artı 5 olsaydı eksi 5 olarak alacaktın. Eksi 5 ise artı 5 olarak alacaktın. Doğru mu? 3'ün de katsayısını getir alta yaz diyor. 5 bölü 3. Biz az önce ne bulduk? 5 bölü 3 bulduk. Doğru mu? Bu kısa yoluydu ama çok kullanmıyoruz şu aşamada. Bize zaten direkt cevabı çözümü olan denklemler geliyor. Sorun olmaz. Hemen hızlı hızlı sorulara girelim. Çok uzatmayalım konuyu. Konu anlattığımız için bu kadar uzun sürdü. Denklemi x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem olduğuna göre a kaçtır? Şimdi x değişkenine bağlı mı? Doğru. Bu da x, bu da x. Tamam. Ama birinci dereceden demiş. O zaman benim bundan kurtulmam lazım. Doğru mu? Burayı sıfırlayayım. A artı 1 eşittir 0'dan a eşit ne gelir? Eksi 1 mi gelir? 1'i karşıya atarsan negatif olarak geçer. A kaçtır demiş. A eşittir eksi 1. Zaten A'yı sormuş bize. Çok üstünde durmayalım. X değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli. O zaman ne yapıyorsun? İkinci dereceden olandan kurtuluyorsun. Kurtuluyorsan ne yapıyorsun? Burayı sıfırlıyorsun. 2m eksi 4 eşittir 0 diyorsun. 2m 4'ü karşıya atıyorsun. Artı olarak geçer. Ne yapmaya çalışıyorsun zaten burada? M'yi bulmaya çalışıyorsun. M buradan kaç olmalı sizce?
Ya her iki taraf 2'ye bölünce A 2 çıkar ya da kafadan bakarsanız hocam m yerine 2 yazarsam 2 çarpı 2'den 4'ü sağlarım deyip m'yi bulabilirsin. Şimdi denklemin burasından kurtulduğuna göre 2'yi yerine yazdığında kurtulursun buradan. Burası ne olur? 2x eksi m gördüğün yere 2 yazarsın eşittir 0. X buradan ne gelir? 2 karşıya atarsan x buradan rahatlıkla görebilirsin ve 1 geldiğini. 3'e geçiyorum. Denklem x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem olduğuna göre m kaçtır? Şimdi bu neymiş? X değişkenine bağlıymış ve birinci dereceden denklemmiş. Zaten ikinci dereceden bir ifade var mı? Yok. O zaman x değişkeni kalsın. Geri kalan her şey gitsin. Doğru mu? O zaman y'yi buradan yok edelim. M eksi 3'ü 0'a eşleyelim. M buradan 3 gelir. Doğru mu? Tamam. Soru bize neyi soruyor? Neyi soruyor? Ya biz yine de kökü bulalım. M gördüğüm yere 3 yazdım. 2 çarpı 3'ten bunlar çarpım durumunda. 6 artı 6 olur. Artı 2'den 8. 8x eşittir. Burada 0 olduğu için gitti. Cevap 8'e eşit mi? Doğru. X buradan kaç geldi? Her iki taraf 8'e böldüğünde 1 geldi. Bize M'yi sormuştum. M cevabı 3. X'te de 1 bulduk. Şimdi A bir gerçel sayı olmak üzere x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenle ax artı b falan filan neyse çözüm kümesini bulunur demiş. Çözüm kümesini bulalım. Şimdi x değişkenine bağlı dediği için benim ne yapmam lazım? Y'den kurtulmam lazım. Bak böyle değişik karışık da verebilir. Sorun değil bizim için. İstesek hepsini yine bir tarafa alırız ama şu aşamada gerek yok. A'yı bulalım, işin içinden çıkalım. 2a eksi 4'ü 0'a eşitlerim. Niye? Çünkü bundan kurtulacağım. 4'ü karşıya attın, 2a eşittir 4. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde geldi a. 2 geldi. Şimdi a gördüğüm yere 2 yazayım. Yazdım. Ne geldi? 4x. Doğru mu? 2 artı 2'den 4. 4 ile 2'si çarptım 4x. Burası 0 oldu, kurtulduk. A yerine yine 2 yazdım. 2 artı 2'den ne geldi? Eşitlik var arada. 8. X buradan ne geldi? Her iki tarafı 4'e böldüm. 2 geldi. Anlaşıldı mı? Burası bu kadar arkadaşlar. Hadi bir sonraki derse geçelim.